Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere ayrı olanlar için, iletişimi olmayanlar için aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Bu kişiler eşiniz, arkadaşınız, değer verdiğiniz birisi, sevgiliniz olabilir arkadaşlar. Kiminle kırgınsanız, küskünlük yaşıyorsanız bu kişilere niyet alın lütfen. Öncesinde kanalıma destek olur, abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Evet arkadaşlar, niyetlerinizi alın lütfen. Bakalım ne gelişmeler var burada, bir bakalım. Evet. Burada gerçekten sıkıntılı bir dönem geçirmiş olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle, yani kırgınlık yaşadığınız kişiyle sırt sırta gelmişsiniz. Ee, bazen böyle kendinizi böyle boşlukta hissediyorsunuz arkadaşlar. Bu kişi sizi öyle bir noktaya getirmiş ki yani hem nefret ediyorsunuz hem de bir o kadar da sevdiğinizi de görüyorum ben bu kişiyi. Aklınızdaki kişi sizinle ayrılmış fakat başlarda bunu hiç sorun etmemiş sanki. Bazı şeyler de istediği gibi gitmiş arkadaşlar. Ama zaman geçtikçe, bu ayrılık süresi uzadıkça arkadaşlar istediği gibi gitmemiş, özlem girmiş, sizi çok düşündüğünü görüyorum burada. Yani aklı fikri sizde gözüküyor. Ufak ufak adımlar atmış olabilir bu kişi size. Ama bu kişi her şeyin de farkında. Hani böyle öncesinde size karşı bencillik yapmış, ilgisiz davranmış olabilir. Kendisini de bu süreçte sorgulamış sanki arkadaşlar. Ama e, bunu size asla söylemez. E, yani bu hatalı olduğu davranışları öyle kolay kolay size dile getireceğini sanmıyorum. Ama bunları bildiğini ben size söylemek istiyorum. Bunun bilincinde yani arkadaşlar, kendisini sorgulamış. Şu an bir bekleme enerjisinde. Çünkü sizden emin değil. Siz bu kişinin karşısında güçlü bir duruş sergilemiş olabilirsiniz. Bakın burada çok net görüyorum. Artık yorulmuşsunuz, bıkmışsınız. Yönünüzü başka yere çevirmiş bile olabilirsiniz arkadaşlar. E, bu enerjiyi bu aklınızdaki görüşmediğiniz kişi almış sanki. Yani size karşı çok rahat hareket edemediğini görüyorum. Ee, önceki gibi olmadığınızın da bilincinde. O yüzden rahat hareket edemiyor arkadaşlar. Bu da çok güzel olmuş ona.
Ne için derseniz bazı şeyleri insanlar alışkanlık haline getiriyor arkadaşlar. Yani böyle ses, ses etmedikçe, bir şeyleri düzeltmeye çalıştıkça, konuşmadıkça bu kişi kendini haklı görmüş yani bu anlamda. Ee, şimdi de siz bazı şeyleri fark edip kendinizi çektikçe de e, bu kişi de buna da alışacak arkadaşlar. Yokluğunuz e, bayağı bir bu kişiyi rahatsız ediyor. E, çünkü e, artık size de önceki gibi davranamadığı için de çok da huzursuz görüyorum arkadaşlar kendisini. Evet. Ama sizinle konuşmak isteyecek. Bu görüşmediğiniz, küs olduğunuz kişi kimse arkadaşlar. E, hepinize göre değişecektir. Uyanları alın lütfen. Sizinle görüşmek isteyecek. E, ve sizin burada yine çok güzel bir duruşunuz olacak. Konuşma tarzınız olacak ki e, bu kişi de çok etkilenecek bundan. Hani artık düzeltmek adına mücadele edeceğini, bir takım bir şeyleri konuşacağını, kendisini ifade edeceğini görüyorum ben burada. Siz buna izin verin arkadaşlar. Bu şekilde yaklaştığı sürece onu dinleyin, yani onu demek istiyorum. Ee, üçüncü kişiler girmiş sanki bazılarınızın arasına. Bu aldatma gibi durumlar da çıkıyor burada arkadaşlar. Bazılarınız sanki bu nedenle de ayrılmış olabilir. Bakın uyanları alın. Ben burada gördüklerimi söylüyorum. Ee, bazılarınız sanki bu durumunda e, böyle ezikliğini yaşıyor, pişmanlığını yaşıyor. Yaptığı hatanın farkında, böyle de e, geride dönemiyor sanki. Bu kişi çok pişman arkadaşlar. Eğer bu, bu, bu nedenle ayrıldıysanız bu kişi çok pişman olarak çıkıyor burada. Evet. Yine de böyle de bu kişiden de adım alabilirsiniz ya da ortak bir arkadaşınız varsa e, bu kişiden de haber alacağınızı bir şekilde görüyorum. Çünkü düşüncesinde çok büyük pişmanlık var. Size yaptığı haksızlığın altında ezilmiş arkadaşlar. Evet, adalet yerini bulmuş. Sıkıntılar üst üste gelmiş olabilir. Bakın burada kırgınlıklar o kadar çok olmuş ki, gel git durumları o kadar çok yaşanmış ki, yaşanılmış ki artık güveniniz kalmamış sanki bu beraberliğe. Aklınızdaki kişi de kendisini biraz bu yüzden çekiyor arkadaşlar. Size güçlü bir şekilde gelmek için evet bu şekilde çekiyor. Fakat sizin umudunuz yok. Güveniniz kalmamış. İçiniz çok istiyor. Eskiye dair o başladığınız günlere dönmek adına gerçekten sevginiz var arkadaşlar. O başladığınız günleri çok özlemişsiniz. O ilk başlardaki günleri sanki bunu çok derin hissediyorum.
O günlerdeki o kişiyi seviyorsunuz sanki. İçiniz çünkü çok kırgın çıkıyor. E, bayağı bir e, yor, yorulmuşsunuz bu durumlardan. Çok denemiş de olabilirsiniz bu aklınızdaki kişiyle her şeyi. Ama hep başa döndüğünüzü de görüyorum. Yani sonuç alamamışsınız. Mücadelede hep böyle yarım yamalak kalmışsınız. Yani sizi tamamlayamamış bu kişi arkadaşlar. Zaten niyetimizde ayrılanlar için de lütfen uyanları alın. Evet. Ama burada birisine sizi konuştuğunu görüyorum. Bu arkadaşı mıdır? Çok yakınından birisi midir artık burada? E, yanlışını yüzüne vurmuş sanki arkadaşlar bu e, aklınızdaki kişiye. E, anlamış sanki bu kişiyle de konuştukça, içini döktükçe hatalarını da göstermiş sanki bu kişi ona. E, iyi gelmiş yani bu konuşma, iyice kafasında yer etmiş yani size karşı yaptıkları haksızlığı. Yani bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Evet, dedikodu ortamı. Evet, dedikodu ortamı olmuş sanki burada. Arkadaşlar bir de üçüncü kişiler, aile engelleri de var sanki burada. Yakınlarınız müdahale etmiş olabilir. Bu beraberliği istememiş olabilir. Bazı ailevi nedenlerden dolayı da istememiş olabilir. Bakın engel de var burada. Aile engeline takılmış olabilirsiniz yani. Bu yüzden de arada sorunlar da çıkmış olabilir bu beraberlikle alakalı. Hepinize göre değişecektir. Lütfen demek istediğimi anlamaya çalışın. Ee, burada çünkü bu şekilde engele takılanlarla alakalı da bir çıkar yol bulamamış bu aklınızdaki kişi ve kendisini çekmiş olarak gözüküyor. Fakat yine bir özlem var. Burada bir yine merak var. E, bu kişi de çevrenizde de bu sıralar dolanacak arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişiler, bu ayrıldığınız kişiler kim ise arkadaşlar, e, bu e, aylarda, e, bu giren aylarda, Haziran ayında falan e, çok e, aktif olacağını görüyorum. Etrafınızda döneceğini görüyorum. Size karşı yaklaşımlar yapacağını görüyorum. İster uzun zamandan beri küs olun, görüşmeyin. İsterseniz de yeni ayrılmış olun, fark etmiyor. Burada iletişimler çok olacak arkadaşlar. E, peş peşe aktif durumlar, e, ilgi alanınıza girecek bu aklınızdaki kişi, kafanızı karıştıracak. Fakat çoğunlukla barışacak. Barışacağınızı da çok net söyleyebilirim. Çoğunluğunuz barışacak arkadaşlar. Gönlünüzü bir şekilde bu insan alacak gözüküyor burada. Evet, biraz da tabağınıza bakalım. Evet arkadaşlar, ayrı olanlar için, iletişimi olmayanlar için bakım yapıyoruz. Çok güzel. Evet.
Sıkıntınız var. İçinize attığınız konular çok var. Umutsuz bakıyorsunuz. Ama e, ayda doğmuş buraya, yani bu durumun geçici olduğuna e, hissediyorum, görüyorum arkadaşlar. Şaşırtmış da olabilir bu aklınızdaki kişi sizi. Hani ummadığınız hareketi de yapmış olabilir. Bir anda kendini de çekmiş olabilir. E, belki de bazıları ifade bile etmeden ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Hani nedenini söylemeden de gitmiş olabilir. Bu şekilde de hissediyorum arkadaşlar. Ama burada yanlışının farkında, sizin değişiminizin farkında. Eğer bu kişiye adım atmadıysanız, bu kişinin üstüne gitmediyseniz ki inşallah böyle bir şeyler de gözüküyor, yapmamışsınızdır. Bu kişi çok pişman. Siz kendinizi geri çekin arkadaşlar. Eğer böyle bir dönemdeyseniz, yeni ayrıldıysanız bu kişinin üstüne gitmeyin. Kendisini sorguluyor. E, sorgulayacağını da görüyorum. Ama uzun zamandan beri görüşmeyenleriniz ya da bir ay öncesine kadar böyle bir durumlarınız varsa bu kişilerden adımlar daha çok olacak arkadaşlar. Yeni ayrılanlar için de adım atmayın arkadaşlar. Kendinizi bu durumda haklı görüyorsanız bu kişiye adım atmayın ki gerçekten sorgulayacak kendini. E, üstüne gitmeyin. E, bu sürecin yaşanması gerekiyor. Çoğunuz yaşamışsınız bu süreci. Bunlar adım alacak ama yeni girenler için söylüyorum bu süreci. Biraz kendisini sorgulasın. Çünkü yoksa tekrar tekrar aynı şeyleri yaşarsınız. Artık yorulmuşsunuz. E, değişim gerekiyor burada. Bu durumların değişmesi gerekiyor yani arkadaşlar. Buna izin vermeyin. Öyle bir duruşunuz olacak ki aklınızdaki kişinin bunu anlayacağını da görüyorum. Evet. Burada çünkü sevgi var. Yani birbirinize karşı enerjiniz de yüksek, düşünceleriniz de yoğunlaşmış. Bir şekilde oyalanmaya çalışıyorsunuz. Aklınızdaki kişi de bu şekilde arkadaşlar. Yanlış yapmış olabilir. Çok büyük değilse yanlış arkadaşlar. Affedici olmaya çalışın. Çünkü adımlar alacaksınız. Bu davranışlara izin verirseniz de muhabbetleriniz burada artacak arkadaşlar. Bu şekilde gözüküyor. Evet. Rahatsız olabilir aklınızdaki kişi. Bir takım rahatsızlık geçirmiş olabilir. Hastane gündemi çıkmış burada arkadaşlar. Bu kişinin böyle işleri de olmuş olabilir. Ama kısmetli bir dönem. Çok aktif bir dönem sizi bekliyor. Ee, umudunuzu hiç kesmeyin arkadaşlar. Olumsuz da düşünmeyin. Bu kişinin size karşı dönüşü var. Ama her şey size bağlı gözüküyor.
Duruşunuz değişmiş zaten sanki. Bu, duruş, bu duruşunuzu korursanız arkadaşlar, net olarak devam edersiniz. Bu kişi size karşı yanlış yapmamaya dikkat edeceğini ben size söyleyebilirim. Döndüğünde yani bu şekilde e, olacağınızı da görüyorum. Çünkü siz burada çok güçlüsünüz. Evet, aklınızdaki kişi e, bunu biliyor, bilincinde. E, sizi de evi gibi görüyor arkadaşlar. Sizdeki o sıcaklığı da hiç kimse de bulamamış sanki bu kişi. Bu her şeyin farkına varmış gözüküyor arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, ayrı olanlar için, iletişimi olmayanlar için bakımımız bu şekildeydi arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olur, destek olursanız da çok sevinirim. Hoşça kalın.